Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Instagram hikayesindeki yazı fontlarını nasıl değiştirebilirsiniz? Farklı fontları nasıl yaratabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi Instagram'a giriş yapıyorum. iPhone üzerinden anlatacağım ama Android'de de birebir aynıdır. Son iPhone Instagram güncellemesiyle birlikte yeni yazı fontları geldi hikayelere. Dolayısıyla çok tatlı, şeker hikaye yazıları var ve bunları nasıl yaratabilirsiniz, nasıl editleyebilirsiniz? Bunu anlatacağım ama bunu yapmadan önce eğer iPhone kullanıyorsanız Apple Store'dan, Android kullanıyorsanız Google Play'den Instagram'ın son sürümünü mutlaka ama mutlaka güncellemiş olun. Çünkü eski sürümlerde bu bahsettiğim yazı fontlarını kullanamayacaksınız. Şimdi işlemlere başlayalım. Buradan ben bir fotoğraf çekiyorum ve bir arka plan oluşturacağız sizle birlikte. Evet, arka planımız bu ve bir yazı yazıyoruz. Şuradaki sağ üstteki büyük A ve küçük A'ya tıkladım. Diyorum ki Instagram, hatta standart olarak şöyle gelecek. Instagram yazı fontu. Yeni yazı fontu. Şimdi gördüğünüz gibi bu en baştaki yazı stili ve buna şuradaki yukarıdaki A simgesine tıkladığınızda arka plan atıyor. Şöyle yeşil, siyah bir arka plan attı. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. Arka planı mavi de yapabilirsiniz. Şimdi bunu kaldırdık. Eski haline geri getirelim. Arka plansız ve beyaz haline geri geldim. Şimdi tekrar şu biçime geldim ve bir sağa geçeyim. Bakın burada farklı bir yazı fontu var ve buna arka plan attığınızda da daha sade bir arka plan atıyor ya da saydam bir arka plan yapabilirsiniz. Hemen yanında el yazısı var. Bu en basiti. Çünkü bundaki arka plan çok basit kaçıyor. Kimsenin anlayamayacağı şekilde belki biraz büyütürseniz daha etkili olabilir. Ve son dönemde en çok kullanılanlardan bir tanesi daha böyle robotik bir yazı.
Hemen bir sağda daha büyük bir fontla yazı yazabiliyorsunuz. Ve bir sağda da asıl son dönemde en çok kullanılanlardan bir tanesi. Böyle arka plana bir şerit çekiyor. Duvar yazısıymışçasına. Ya da bunun farklı rengini kullanabiliyorsunuz. Bir kez daha tıkladığınızda tam tersi renkle efekt yapıyor. Ve blogger arkadaşların da en çok kullandıkları bu yazı stili. Yani biraz daha kabartmalı bir yazı stili. Şöyle beyaz ya da tam tersi daha etkileyici duruyor. Instagram yeni yazı fontu yazdık biz. Siz buraya istediğinizi yazıp oluşturabilirsiniz. Bu çok tercih edilen ve son dönemde aranan bir efekt. Bunu yapmak için tekrar hatırlatalım. En sağdaki sondan üçüncü, yani en sağdan üçüncü efekti burada yapabiliyorsunuz. Ve böyle bir efekt var. Sondan birinci olan. Bu da hoş, fena değil. Değerlendirilebilir. Ve bir de şu var. Bu da benim sevdiğim efektlerden bir tanesi. Rengini de değiştirip şöyle sarı, kırmızı, değişik renklerde font. Evet, bu da çok güzel oluyor. Fotoğrafların üzerine bu şekilde Instagram storiesine, Instagram hikayesine fontları ekleyebilirsiniz. Zaten bundan başka da font yok. Bu sonuncusuydu. Instagram yazı stilleri genel itibariyle bu şekilde. Buradan alıcı deyip paylaşıp hikayenizde paylaşabilirsiniz. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sizlere sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen videonun altındaki yorum bölümünden bizlere ulaşmayı unutmayın. Ayrıca en güncel videolardan da anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.